Merhum Zeki SOYAK Hoca Efendi'nin kendi sesinden 40 Hadis Sohbetleri başlıyor.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ mâtel insanu inqata'a anhu ameluhu illa min selâsetin illa min sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefâ'u bihi ev veledin salihin yed'u lehu. Meali şöyle. İnsan öldüğü zaman üç şey hariç ameli kesilir. Sadakayı cariye, kendisinden faydalanılan bir ilim ve salih bir evlat. Demek ki bu üç şeye sahip olan kişinin öldükten sonra da amelleri defterine yazılmaya devam ediyor. Bu ameller devam ettiği müddetçe. Yani salih bir evladı var. O salih evlat salih olarak devam ediyor. İslam'a hizmet ediyor. Güzel bir kulluk yapıyor. O yapmış olduğu bütün ameller o ölen kişinin amel defterine yazılıyor. Bir sadakayı cariye yapmış. Nasıl? Bir cami yapmış. Bir han yapmış. Bir kervansaray yapmış. Bir çeşme yapmış. Hayırlı bir iş yapmış. Yani bir vakıf kurmuş ve bu vakıf müesseseleri camidir, mekteptir, medresedir. Bunlar devam ettiği müddetçe o kişinin amel defteri kapanmıyor ve ona sevaplar yazılıyor. Bir de güzel bir insan yetiştirmiş. Bir güzel evlat yetiştirmiş. Salih bir evlat yetiştirmiş. Bu salih evlat Allah'a kullukta, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmakta çok hassas davranıyor. Değil haramlardan, günahlardan, şüphelerden bile kaçınıyor. Allah yolunda hizmet ediyor. İnsanlara hizmet ediyor. Hayırlar işliyor ve babasını, geçmişlerini de hayırla yad ediyor. Allah geçmişlerine rahmet eylesin diye dua almaya sebep oluyor. İşte böylesi bir amele sahip olan bir kişi öldükten sonra da onun amel defteri kapanmıyor. Bunun için değerli Müslümanlar, ecdadımızın geçmişte yaptıklarına bir bakalım.
Nasıl ihlaslı, nasıl samimiyetle ameller yapmışlar. Asırları yarıp gelen şu eserlere bir bakınız. Kervansaraylara bir bakınız. Camilere bakınız. 800 yıllık, 1000 yıllık camiler. Hastaneler, çeşmeler, medreseler, mektepler, köprüler. Bütün bunlar ecdadımızın geriye bıraktığı güzel amellerdir ve onlar vefatından yüzlerce yıl sonra hala amel defteri kapanmıyor ve buralarda işlenilen güzel ameller, yapılan güzel hizmetler onların da amel defterlerine yazılıyor. Selçuklular zamanında, Osmanlılar zamanındaki yapılan bu hizmetler, daha önceki Müslümanlar zamanında yapılan hizmetler cidden İslam medeniyetinin doruktaki, baladaki örnekler. Salih evlat yetiştirirse her aile, toplum şimdiki halde olmaz. Şimdiki halde oluşumuz, bizi bizden almaları, bizi bizden çalmaları, işte ailelerin çocukları üzerinde yeterli eğitim yapmamalarından kaynaklanmaktadır. Ve biz çocuklarımızla ilgilenmediğimiz için başkaları ilgileniyor. Bizden alıyorlar, bizden çalıyorlar. Salih evlat yapamıyor. Salih evlat yetiştiremiyor. Salih evlat yetişmeyince işte başkaları bizim çocuklarımızı alıyor, fasık, facir yetiştiriyor. Bizim değerlerimize, bizim inancımıza, bizim medeniyetimize, bizim tarihimize düşman oluyorlar. Onun için değerli Müslümanlar, evlatlarımız üzerinde çok titiz davranalım. Onlar bizim en büyük sermayemizdir. Onlar bizim en kıymetli sermayemizdir. Bu sermayeyi başkalarına kaptırmayalım. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu güzel amellerle donatsın. Salih evlatlar yetiştirmek, bizden sonra amel defterimize yazılacak hayırlar yapmak, vakıf müesseseleri temin etmek nasip etsin ve bir de bizi ehli ilimden, ehli hikmetten yapsın. Çünkü bir ilim öğrenmek ve başkalarına öğretmek, yani talebe yetiştirmek veya kitap yazmak, bu da çok büyük bir hayırdır. Bir alim yetiştirmiş olduğu talebelerin hak yolda yapmış olduğu bütün hizmetler onun defterine yazılacağından dolayı ne mutlu ona. Bir alim bir kitap yazıyor ve o kitaptan birçok insanlar istifade ediyorsa ne mutlu o kişiye.
Öyleyse ilim öğrenmek, hikmet ehli olmak için de her mümin çaba göstermeli, gayret göstermelidir. Hele hele farz-ı ayın olan ilimleri her mümin hem kendisi öğrenmeli hem de başkalarına öğretmelidir. Onlar itikat, ibadet, ahlak, beşeri münasebetler, yani insani ilişkiler ile ilgili ilimlerdir. Asgaride bir mümin bunları öğrenmeli, aile efradına öğretmelidir. Bu hepimizin üzerine bir farizadır. İşte onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her mümin erkek ve her mümin kadına ilim farzdır. İşte bu farz olan ilimler bunlardır. Rabbim Celle Celaluhu bizi cehaletten, fısktan, fücurdan korusun, muhafaza eylesin.
Merhum Zeki SOYAK Hoca Efendi'nin kendi sesinden 40 hadis sohbetleri sona erdi.